Eşlerin birbirini aşırı denecek kadar kıskanması nasıl okunur?
Evet, kıskançlık. Canım bırakın da kıskansınlar diyecekler. Kıskançlık ne kadar güzel diyecekler ya da kıskançlığı nasıl uzağa koyalım? Şimdi sevgili dostlar, kıskançlık duygusu birçok ilişkide lokomotif, yani ilişkiyi ilerleten, geliştiren, hani böyle birçok kişi kıskanıldığında kendini değerli hisseder. Bir kısım kişi kıskanılınca kendini korumada ya da destekleniyor hisseder. Ne kadar garip geliyor değil mi? Tamam da adam yakama yapışmış bilmem, onlar da topraklayıcılarınızdır. Yani kıskançlık sonucu eğer çok yoğun bir baskı ortaya çıkıyorsa yeteri kadar topraklanmadığın, köklenemediğin içindir. Diğer taraftan şimdi orta dereceli kıskançlıklarda kendini önemsemek ve önemsetmek için kıskanılırsın. Kıskanılanların bir tarafı kıskanılmak ister ve karşısına da bu impulsları içeriden verdikleri gibi aynı zamanda da kıskanç eşler seçerler. Yani o kıskanç eşi şu andaki arkadaşların çoğu şöyle der. Yani nereden bileyim kıskanç olduğunu? İşte bu kadar böyle bu hallerin içerisinde olduğunu bilseydim onunla olur muydum? Bu kendinize söylediğiniz bir yalandır. Yani zaten karşında o kıskanç olduğu için ona yöneldin. E tamam da bugün rahatsız oluyorum. Bugün canımı acıtıyor. Şimdi o zaman dozu ayarlayabilmek için kendini iyileştireceksin. Diğer taraftan şimdi kıskançlık bir hareket enerjisidir. Hem ilişkide hem dış hayat içerisinde, yani birisini görüp de işte başka çevrendeki insanları, duyduğun birini, televizyondaki ya da işte çeşitli yerlerdeki birini kıskanmak seni harekete geçirip daha ileriye, daha iyiye gidebilmek üzere bir aktivasyon yapar. Fakat kıskançlık aynı zamanda negatif bir enerji ve kişiyi adım adım geri realitelere götürür. Mesela çok kıskanç bir insanın sessizliğinin dahi gürültüsü o kadar çoktur ki hani evrende böyle güm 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 Ramazan davulundan beter çalar. O kadar yoğundur. Oysa ki sizler evet, yani küçük yumuşak kıskançlıklarınız varsa bunlar tolere edilebilir. Hayat bunu harekete geçmeniz için destekleyebilir. Diğer taraftan eğer bu aşırıya gitmiş, yani fazla bir kıskançlık hali varsa başta kendine güvensizlik olmak üzere kendinizin az değerli olduğunu düşünüp karşınızdakine abanmaya yol açar.